Başakşehir maçını bir test maçı olarak değerlendirdik hepimiz. E, Valerien Ismael'in oyunu. Ben sınıfta kaldığını düşünmüyorum. Aslında bir bütünlemeye kaldı. Oyun iştahından, hücum iştahından hiçbir şey kaybeden bir Beşiktaş yoktu ama skoru elde edemedi. İstanbulspor karşısında nasıl bir maç olur? Tekrar o coşkulu iki maç önce, bir maç önce gördüğümüz Beşiktaş'ı görür müyüz?
E şöyle bir şey söyleyeyim. İstanbulspor tabii kusura bakmasınlar. Yani bu sene oyun gücü anlamına baktığımız zaman hani düşecek takımlardan bir tanesi olur gibi görünüyor. Bak belli de olmaz bu işler.
Ocak ayı, Ocak ayında bir transfer hamlesi olmazsa öyle görünüyor.
Ha yapmazlarsa ki öyle de bir bütçede olmadığını da ben biliyorum.
Evet.
Yani hocayla da, hocayla da zaman zaman konuşuyorum.
Zaman zaman hani açılıyor ya.
Beşiktaş'ta Valerien Ismael bir kere öncelikle bir sinirine hakim olması lazım. Başakşehir maçında gördük ki çok sinirine hakim olabilen bir adam değil. Biraz böyle çabuk dağılıyor, çabuk sinirleniyor, çabuk bağırıp çağırmaya başlıyor ki zaten bu hafta da takımının başında olamayacak. Ya Beşiktaş'ın bir oyun, oyuncu kalitesi var. Bir oyun görüşü var. Beşiktaş'ın bir kaliteli bir oyuncu grubu var. E, güç, kuvvet, dayanıklılık anlamında gerçekten de üst düzeyde bir Beşiktaş'ta izliyoruz. Beşiktaş her daim şampiyonluk yarışının içerisinde zaten olacak.
Kötü mü oynadı Beşiktaş Başakşehir maçında?
Yani son üç maçtır, dört maçtır Beşiktaş maçları
Keyif veren maçlar.
E iki hafta önce bu takım Premier Lig takımı denirken bir hafta sonra neden hoca gitsin deniyor?
keyif veriyor yani. Hep anlardayız.
Evet, onu söylüyorum yani çok
Yani hep bir an.
En büyük problemimiz.
saçma.
Atıyorum işte N'Koudou o pozisyonda gol atsaydı bir sıfır Beşiktaş kazansaydı evet
Çok saçma bu ya. Evet.
Sezon başından beri en kötü maçın yıldızı, takımın yıldızı.
yıldızı.
Ki çok iyi oynuyor bu takım.
Hep anları e, anlar üzerinden bir genelleme yaparak yorum yapıyoruz.
İşte burada, burada işte yönetim, medya yönetimi, burada iletişim çok önemli.
Tabii.
Üç şart yazdım Erman, hızlıca söyleyeyim.
Tabii.
Josef ve Ghezzal olmadan Beşiktaş'ın oyununun büyük zedelendiğini düşünüyorum. Birincisi Josef yürek katıyor, Ghezzal akıl katıyor.
Ghezzal bu hafta da yok galiba.
Bu çok önemli.
Bu hafta da yokmuş.
Muleka çok değerli bir oyuncu.
Josep'i, Josep'i kimin yerine oynatacak?
İşte orada bir yerli, işte
Orada bir sıkıntı var.
Hadi yap.
Tayfur, Tayfur mu Talha mı? Tayyip Talha mı?
Ha.
İkinci şart, Ersin sorunu kesinlikle çözülmeli. Ersin konusu kesinlikle hoca rekabet mi yaratıyor? Mukaveleden dolayı mı öyle oluyor? Bunları çözmek lazım bir şekilde. İkincisi bu. Üçüncüsü de stoper takviyesi. Tayyip Talha kesinlikle artık Beşiktaş'a bir sağ stoper, gözü kapalı hocanın yazacağı bir sağ stoper
Kaleci konusunda belki bir değişiklik yaşanabilir bu hafta.
Ya
olacak.
Yani tekrar Ersin formasına
şöyle
Ve Tayfur da çok değerli bir katkı sağlayacak
kavuşabilir.
şey diyorlar, anlaşma imzalandı, uzatıldı sözleşmesi falan diyorlar.
bence.
Ersin
Şimdi bakın arkadaşlar şöyle bir şey var. Biz tabii bu işleri hep kulüpler üzerinden değerlendiriyoruz. Diyoruz ki kardeşim ya bak burnu sürtsün biraz, yedek kalsın da görsün gününü falan diyoruz. Abi futbolcu da profesyonel futbolcu. Bu işten ekmeğini kazanan adam sonuç itibariyle değil mi? Tabii ki Beşiktaş'ta oynamak bir gurur, bir şeref elbette ama kimse de hiçbir yerde çakıl taşı da oynamıyor yani. Herkes sözleşmelere bağlı oynuyor. Şimdi adam bakıyor, benden sonra gelen şu adam şu kadar alıyor, bu adam bu kadar alıyor. Rahatsız oluyor içeride. Zaten bir de biliyorsun Avrupa'ya gitme durumu vardı, o da olmadı. Öyle de bir sıkıntı yaşadı. Belki de takım kulüp vermedi, onu da bilmiyoruz.
bir de Rıdvan gitti. Rıdvan'la da çok yakınlardı onlar.
Hayır, hayır, o gidiş gideme işinde acaba kulübün etkisi var mı onu da bilemiyoruz.
Tabii bilemiyoruz tabii.
Yani belki de yüksek bonservis bedeli çekmişlerdi, gidememiştir. Evet. Baba ben kulüp yüzünden gidemedim, ben o zaman imzalamıyorum falan da diyor olabilir. Bu kısımların hiçbiri bilmiyoruz ama bence devrenin dediği gibi mutlaka bir orta yol bulunması lazım.
Ersin çünkü değerli bir kaleci. Hakikaten önemli bir kaleci. Beşiktaş'ın şu andaki
Emre.
Emre Bilgin.
Emre Bilgin çok da güven vermiyor. Onu da söyleyeyim yani.
Geçen sene Fenerbahçe'nin yaşadığı handikap Altay sakatlanınca Berke dönemindeki o performans eksikliği şampiyonluk yolunda çok kırılmaya yol açmıştı. Benzer tehlike Beşiktaş'ta da olabilir Emre Bilgin konusunda devam ederse.
Bu akşam cezası nedeniyle sahada takımının başında yer alamayacak olan Beşiktaş Teknik Direktörü Valerien Ismael, İstanbulspor karşılaşmasında kadroda değişim planlıyor. İsmael, Başakşehir karşısında ilk on birde görevlendirdiği Emre Bilgin, Necip Uysal, Berkay Vardar ve Jackson Muleka'yı bu akşam yedek kulübesine çekmeyi planlıyor. Kaleye Ersin Destanoğlu'nun tekrar geçmesi yüksek ihtimal. Stoper'de Tayyip Talha, ön libero'da ise Josef de Souza'nın ilk on birde yer alması bekleniyor. Beşiktaş'ın West Ham'dan kiralık olarak kadrosuna kattığı Arthur Masuaku, teknik adam Valerien Ismael'in vazgeçilmez isimler arasında yer alıyor. Demokratik Kongolu futbolcu Süper Lig'de altı maçta da görev aldı. yirmi sekiz yaşındaki futbolcunun bu akşamki karşılaşmada da görev alması bekleniyor. Siyah beyazların transferin son gününde Adana Demirspor'dan kadrosuna kattığı Tayyip Talha Sanuç, geçen hafta oynanan Başakşehir maçında sonradan oyuna dahil oldu. Necip Uysal'ın performansından memnun olmayan siyah beyazlıların teknik patronu, yeni transferin ilk on birde başlatmayı planlıyor. Valerien Ismael'in bir diğer vazgeçilmez ismi Romain Saiss. Tecrübeli savunmacının da ilk on birde yer alması olası görünüyor. Beşiktaş formasıyla ligde çıktığı altı maçta da bir dakika bile kaçırmadan forma giyen Valentin Rosier'ın yine takımıyla birlikte ilk on birde sahaya çıkması bekleniyor. Beşiktaş'ın Tottenham'dan kiraladığı ve siyah beyazlı takımın taraftarlarına hayran kalan Nathan Redmond, geçtiğimiz hafta oynanan Başakşehir maçının ikinci yarısında oyuna dahil olmuş ve gösterdiği performansla dikkat çeken isimler arasında yer almıştı. Valerien Ismael'in Redmond'u bu hafta ilk on birde oynatması bekleniyor. Ankaragücü maçının ardından yaşanan tatsız olaylar üzerine kırmızı kart gören tecrübeli futbolcu Josef de Souza cezasının ardından yeniden kadroya dönüyor. Valerien Ismael'in vazgeçilmezlerinden olan Gedson Fernandes'in de bu akşamki İstanbulspor mücadelesinde formayı alması bekleniyor. Beşiktaş'ta bu sezon adeta fırtınalar estiren, bölgesiyle ilgili tüm istatistiklerde ya ilk sırada ya da ilk üç içerisinde olan ancak milli takım kadrosuna çağrılmayan Salih Uçan'ın da bu akşamki maçta ilk on birde yer alması bekleniyor.
Beşiktaş'a geldiği günden bu yana bir türlü istenilen performansı sergileyemeyen ve yaşadığı sakatlıklarla geçmiş sezonlarda formasından uzak kalan N'Koudou yeni sezona fırtına gibi başladı. Fransız futbolcu attığı goller ve yaptığı asistlerle takımının gol yollarında en önemli silahlarından birisi oldu. Kartal'da Hollandalı golcü geldiği günden bu yana takımda önemli işlere imza atıyor. Siyah beyazların bir numaralı golcüsü Weghorst bu akşamki karşılaşmada boy gösterecek isimlerden birisi. Geçen sezon kadroya giremeyerek kiralık giden Beşiktaş'ın tecrübeli ismi Salih Uçan yeni sezona çok iyi başladı. altı maçta görev alan ve bir gol bir asist oynayan yirmi sekiz yaşındaki orta saha futboluyla alkış topladı. Salih'in bu çıkışı yeni sözleşme teklifi almasına da vesile olacak. Sezon sonu kontratı sona erecek oyuncunun bir yıl opsiyonu var. Bu opsiyonu kullanacak olan siyah beyazlı yönetimin bir diğer düşüncesi ise başarılı futbolcuya ekstra bir yıl daha sözleşme yaparak iki bin yirmi beşe kadar birlikte yola devam etmek. Böyle bir hamle Salih Uçan'ın performansını artırır ve Beşiktaş'ın da şampiyonluk yolunda en önemli kozlarından birisi olur. Siyah beyazlı yönetimin bu fırsatı kaçıracağını düşünmüyorum. Siyah beyazlar performansıyla ay yıldızlı formayı hak ettiği düşünülen oyuncunun kadroya alınmamasına sosyal medyada